Oh, neredeyim ben arkadaşlar? Burası neresi be? Bir dakika bir dakika. Burası ne? Katman kayası. Hapsedildim. Hayır hayır hayır. Gece olmuş. Arkadaşlar önceki bölümlerde ben tatildeydim. Nasıl oldu bu? Bir dakika, bir burada beni hapsetmiş. İlk önce bir uyuyalım arkadaşlar. Sabah olsun ve yeni oluşum noktamızı ayarlayalım. Ayarladım galiba ben. Oo, burada bir yer var. Bir de yara en taşı arkadaşlar. Buradan kırmak mantıklı değil. Oh. Burası neresi galiba bir parkur. Oh. Da benim neden şu bende neden arkadaşlar uzun süreli gece görüş iksiri var. Atalım bakalım. Ben almadım bunları arkadaşlar. Bir dakika. Yes. Bir dakika, bir dakika. Çok sakin ilerle. Gir. Ki. Oh. Kurtulduk mu? Kurtulduk. O bir dakika, çıkış var. Buradan, aa, buraya gideceğiz. Şuraya tam atlamam gerek. Atladım. Heh, tamam arkadaşlar. Bura açılmıyor. Bir dakika, bura açılmıyor. Şu anda dinliyorum arkadaşlar, hiçbir şekilde açılmıyor. Burada da yeni oluşum noktamızı ayarlayalım. Fıçıda bakalım. Fıçıda çürük et var. Bir de büyülü, keskinlik bir olan büyülü bir elmas kılıç var. Ya bunlarla mı savaşacağım? İlk önce bir yenileyelim mi? Gece görüşü iksirimizi yenileyelim. Şimdi şu çürük etleri yemeyelim. Çok iğrenç. Bir dakika arkadaşlar. Hazırsınız. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Gelin gelin hadi bakalım. Yes. Arkadaşlar çok basitmiş. Temizledik bütün hepsini de. Ben bir buraları bir kıralım arkadaşlar. Burada bir şey olabilir. Bakalım, her şeye iyice bakmak istiyorum. Kır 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 kır. Kır. Hadi bakalım. Aa, burada da katman kayası var. Olmuyor arkadaşlar. Burada hapsedildik. Bir dakika açalım bakalım şunu. Açılmıyor. Yine açılmıyor ya. Açılmıyor. Fıçıda başka bir şey var mı? Şuradan görünmez. Hepsini tıklıyorum arkadaşlar şu anda. Yok gibi ya. Yok gibi. Tamam, bununla bastım arkadaşlar. Buradan yukarı tekrar çıkamam. Ne? Açıldı bir dakika.
Belki bu merdiven sahte olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Ay, geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Şu geçmiyor arkadaşlar. Bu sahte. Buradan mı ineceğiz? Aa, burada inecektik galiba. Neyse kurtulduk. Aa, Creeper. Creeper acaba burayı patlatabilir mi? Gel canım Creeper'cığım. Creeper. Gel. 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 Oo, gelemedi buraya arkadaşlar. Şimdi hemen kendimi... Ne oldu öyle? Kaç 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 kaç. İskelet var. Sen iskeletsen biz daha da iskeletiz. Hadi gel. Korkmayalım lan senden. Bir dakika, bir dakika öleceğim. Arkadaşlar durun bakın. Ölmüyorum lan. Hadi gel hadi hadi. Ah. Oh arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben bu kadar hacker'mış. İşte pro be. Canım bayağı bir azaldı. Şuradan çakmak taşı düşürebilirsem bayağı iyi olacak. Aa, düştü bir tane. Arkadaşlar bu arada ben Pro Oyuncu 2 diye bir kanal açtım. Biliyorsunuz ki benim Pro Oyuncu kanalım var. O da var. KEMOSTV kanalıma koyuyorum zaten bu videoyu. Bu arada bir tane daha çakmak taşı düşürdük. Arkadaşlar bir de benim Pro Oyuncu Roblox kanalım var bildiğiniz üzere. Ve arkadaşlar dedim ki neden Pro Oyuncu 2 kanalımız olmasın? Yani biraz mantıklı düşünelim. Ve ben de Pro Oyuncu 2 kanalı açmaya karar verdim arkadaşlar. İlk videoyu yükledim arkadaşlar. Pro Oyuncu 2'ye o videoyu açıklamadaki ve yorumlardaki linkten hemen gidip izleyebilirsiniz. Bir de o kanalıma abone olursanız sevinirim. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz, bye bye. Arkadaşlar ben hemen şeye gideyim. Geri gideyim. Tatil köyüne. Bu arada arkadaşlar Pro Oyuncu 2 kanalımda neden Minecraft videoları gelmiyor diye sormayın. Hep Minecraft videoları çekiyoruz biz. Ben de Minecraft'tan bıkmadım artık. Stumble Guys diye bir oyun buldum arkadaşlar. Artık onu oynayacağım. Neyse o zaman görüşürüz. Bye bye. Açıklamadaki ve yorumlardaki linkten hemen o videoyu izlemeye gidebilirsin.